Kur'an sahipsiz ve Kur'an yetim.
Bugün birilerine bayram, yarın başkalarına bayram.
Ve bir gün sahabinin dediği gibi, hey gidi günler diyeceksiniz.
Hacet namazı kılınız, hacet duası ediniz.
Günümüzde olduğu gibi sizlerle beraber bu işe dilbeste olan, gönül veren dünya kadar insan oldu. Aslında ayrılıp gidenler ve yerinde sabit kadem kalanlar bir tarihi tekerrür misyonunu eda ediyorlardı. Çünkü sizden evvel de bu mesele ümmet planında böyle yaşandı. İnsanlığın iftihar tablosu bu tarihi tekerrür devri daimini ifade buyururken buyurur ki, Yahudiler hak ve hakikati ila vazifesi, misyonunu yüklendiler. Öğlene kadar bu işi getirdiler. Fakat ya rehavet, kendilerini rahata salma, ya yorgunluk, bitkinlik veya bıkma veya başka mülazayla bundan sonra başkası götürsün deyince Allah o emaneti onlardan aldı, başkalarına verdi. Bunlar Hazreti İsa'nın arkasında vefa duygusuyla kenetlenmiş insanlardı. Ama ne acıdır ki onlar da ancak bu işi ikindiye kadar taşıyabildiler. Ve Allah Resulü kendisine ikindi sonrası güneşi adını da takarak buyurur ki ikindinden sonra bu işi götüren de benim ümmetimdir. Güneş batıncaya kadar götüreceklerdir. Şimdi o peygamberlik planında Hazreti Musa gibi, Hazreti İsa gibi ve insanlığın iftihar tablosu gibi elinde kitabı, yolu aydın, insanlığı şehrahta taşıyan peygamberlerin tarihteki misali. Fakat makro planda cereyan eden o mesele, daha sonra ümmeti Muhammed arasında normu planda veya mikro planda sürekli o tarihi tekerrürlerin izdüşümü olarak hep cereyan etmiştir. Bugüne kadar da dünya kadar insan bu işe koşmuş, omuzlamış ama bazıları takılmış yollarda kalmış, bazıları küçük tepelerle imtihanı kaybetmiş, bazıları zirvelere ulaşmış. İş döne dolaşa yeniden bir sahabi mesleğine Cenab-ı Hakk'ın imkan verdiği, bahşettiği, yeniden İslam'ı hakikatin hakikati Ahmediye'ye döndüğü sallallahu aleyhi ve sellem.
Yeniden meselenin öyle Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Aliler radıyallahu anhum gibi güzide ve mukavemetli cemaatle götürülme faslının başladığı bir dönemde ikindi sonrası dönem olarak size vermiştir bu meseleyi. Siz şimdiye kadar ne dünyanın cazibedar güzelliği karşısında bu ikindi sonrası misyonu aksattınız, ne siyasetin cazibedar güzellikleri karşısında, heyecanı karşısında, helecanı karşısında, ne iktidar hırsına takıldınız, ne şunu yapalım, ne bunu yapalım demediniz. Belki genelde başladığınız günden bu yana hep dediniz ki, gönüllerde Allah'ın yadı cemilini ihya edelim. Dört bir yanda en karanlık yerlerde bile namı celili Muhammed'i bayrak gibi dalgalansın. Ne gecelerin karanlığı, ne akşamların alacakaranlığı ve vahşeti, ne de başka şey İnşallah o bayrağın dalgalanmasına engel teşkil etmesin. İşte bu mülahazayla ikindi sonrası cemaati olarak bu işi getirdiniz buraya kadar. Bu herhangi bir cereyan, herhangi bir oluşum, herhangi bir hizmet felsefesinin karşısında olma da değildir. Bu insanlığın iftihar tablosu adına olunması gerekli olan şeyin olmasıdır. Bugün böyle olması lazım. İnsanların insani manaya eğilmeleri, insanı ele almaları, insanda insanlığın problemlerini çözmeleri, kültür problemlerini, eğitim problemlerini, işte yollara takılıp kalmayan, eğriliklerin kurbanı olmayan, dünyanın cazibedar güzellikleri karşısında başı dönmeyen, bakışı bulanmayan, nazarını gerçekten tevcih edilmesi gerekli olan ufuklara tevcih etmiş, daha parlağını bulamadığından dolayı sonuna kadar hep o istikamette gitmeye kararlı bulunan, bütün güzelliklerin içinde, güzel yolların içinde, güzel insanların içinde ne Hazreti Musa ne de onun cemaati kötü cemaat değildi. Ne Hazreti İsa ne de cemaati kötü değildi. Fakat insanlığın iftihar tablosu başkaydı. Bu açıdan siz böyle bir misyonu İnşallah en ağır şartlar altında, en olmazlıklar içinde bugüne kadar getirdiniz ve bugün dünya alemin kabulü haline geldi.
O da bizim talebimizde yoktu. Bir kardeşiniz olarak sesimi, soluğumu içinizden herhangi birinin umumun hissiyatına tercüman olarak sesi soluğu kabul edebilirsiniz. Ben çok erken yaşlarda, belki yirmi beş yaşındayken hayalim şuydu: Rabbim bana peygamberane azimle hizmet etme imkanı versin. Fakat bu işin ikindi sonrasına da beni ulaştırmasın. Şafaklarının tülü ettiği dönemde bile yaşamak istemem. Çünkü o benim Rabbim için hizmetime gölge düşürür. Ben böyle düşünmekle, bu meseleyi böyle ifade etmekle zannediyorum sizin hissiyatınıza tercüman oluyorum. Çünkü gerçekten arkasına düşülecek ve talip olunacak mesele odur. Hatta şu cemaatin günümüzde bize bu kadar teveccühü bile zannediyorum beni sıktığı gibi sizi de sıkıyordur. Her yerde okullar açıyorlar, her yerde fevç fevç cemaatler bu cemaate dehalet ediyor. Devletler çok rahatlıkla bağırlarını açıp onlara hizmet etme imkanı hazırlıyorlar. Bu kadar teveccüh bir alvar imamı edası içinde değildir, bu bana layık, bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir diyor. Ve belki de hicabımdan iki büklüm oluyorum. Çok yakınımda olan, ruh yapısı itibariyle değil, ruh yapım itibariyle ben hepinize birbirinizden daha yakın olmayı arzu ediyorum. Ama fiziki yakınlık, sabah akşam benimle beraber bulunanlar bu hissiyatımı bilirler. Bu kadar fazla alayış, bu kadar fazla teveccüh karşısında acaba gidip nerede saklansam dediğim çok vaki ve varittir. Bu ne ihlastan, ne derin bir samimiyetten, ne de Rabbimle olan münasebetin enginliğinden değildir. Bence olunması gerekli olan şey budur. Ben onunla cüzi dahi olsa, seviyesiz dahi olsa, münasebetime uhrevi buğutlu şeyler dahi olsa gölge düşürmesini şahsen istemem. Huzuruna gittiğim zaman sadece ben geldim demeliyim. Ne ibadetü taat, ne cemaat, ne falan iş, ne de filan iş. Eyledim hadsiz günah, nihayet tasmalı boynumla geldim kapına ilahi. İşte benim. Bak neye ihtiyacım varsa onu isaf buyurur, bir dilenciye sultanlık lütfeylemiş olursun. Mülazamız buydu. Zannediyorum Ketencizade ifadesiyle benimle müttefiktir bu recada bütün kardeşlerim. Aynı şeyi düşünürler, aynı şeyi paylaşırlar. Evvela sizi genç, ihtiyar, esnaf, memur, muallim, kadın, erkek, talebe, okumuş, her şeyi bitirmiş insan olarak yediden yetmişe Bu işin vefalı mümessilleri olarak yerinize koymak, oturtmak, gerçek konumunuzu belirlemek çok önemlidir yani. Çünkü ister nefsimiz, isterse belki ilham meleklerimiz zaman zaman bunların dışında bize bazı şeyler fısıldamak isterler. Biz ise hep deriz ki hayır, her şey ondan ötürü ve her şey ondan. Mebde itibariyle her şey ondan ötürü, nihayet itibariyle de her şey ondan. İnsanlığın iftihar tablosunu bizim gönül, gönüllerimizde belli bir dönem itibariyle o yıkılmışlığı yeniden ele alıp, onarıp, insanlığın iftihar tablosunu da gönüllerimizin burcunda en yüksek bir yere oturtmak. Nasıl ya Resulallah, hoşnut oldun mu burada deyip cevabı sevabını almak. Ve Allah için nus, halis bir tevhidle ona yönelmek, ihlastan başka bir şey düşünmemek, her gün biraz daha yekinimizin artmasını ondan istemek ve onu bilme mevzuunda bilginin hiçbir ufkuna razı olmamak, ummanlarına razı olmamak, ummanlar bile verilse onu katre saymak, hel min mezid deyip sürekli onun hakkında kalp kültürü diyeceğimiz vicdanlarımızın aydınlanmasını beklemek. Bu da nusun bir yanıdır. Çünkü o hadiste Allah için, Resulullah için, müminler için buyuruluyor. Sahih hadiste ciddi bir vefa hissiyle, evvela dinimize ciddi bir gayret duygusuyla, o dinin arkada temsilcisi olan insanlığın iftihar tablosuna bağlılıkta, milimi milimine temsilde ciddi bir gayret tutkusuyla, aşk derecesinde bir bağlılıkla ve sonra müminlere ciddi bir vefa hissiyle bu insanlara hizmet edilir. Hak ve hakikat bunlara anlatılır. Yeryüzündeki insanlar bu nura, bu ruha muhtaçtırlar. Bunlara en büyük armağanımız o olacaktır. Onu verdiğimiz zaman onlar kurtulacaktır. Mülahazasıyla böyle çok geniş perspektifli bir nus arkadaşlarımız bunu hep yaptılar, yapıyorlar. Ve sizlerin ufku da zannediyorum menbaı belli veya belli değil. Sürekli bu türlü varitlerle zaten adeta zirveler gibi hep sağanağa maruz veya mazhar. Mazhar demek daha uygun. Sağanak sağanak rahmet deryasından gelen bu ele vakitlerde esen şeylere gönüller muhtaç. Bu Allah da kesmiyor, sağanak sağanak yağdırıyor onu.